Edip Ataker Tekstil sunar. Jeff Bezos ve Lauren Sanchez'in çok konuşulan Venedik'teki düğünleri gerçekleşti. Epey tartışmalı bir düğündü. Pek çok ünlü katıldı. Bakalım kimler düğüne uygun giyinmiş? İyi kötü çirkin başlıyor. Lauren Sanchez. Yeni evlilerle başlayalım. Normalde düğün gibi davetler aslında eleştirilmez. Çünkü önemli olan insanların mutluluğudur. Ancak eğer Vogue kapağında düğün elbisenle yer alıyorsan artık eleştirilmeye de açık olman gerekiyor. Lauren Sanchez Dolce & Gabbana bir gelinlik tercih etmiş. Beyaz, dantelli, balık kesim, vücuda oturan bir gelinlik. İnsanlar gelinliği çok eleştirmişler ve üzgünüm ki bu sefer haklılar. Bu seçimden Lauren'ın hiçbir zevkinin olmadığını anlıyoruz ve diğer elbise tercihleriyle örtüşecek mi göreceğiz. Olabilecek en kötü Fransız danteli seçilmiş ve bu balık tarzı 80'lerde yapılırdı. Bu gelinliğin sorunu o zaten old fashion. O yüzden zevksiz dedim. Zaten bir insanın bir zevki varsa buna müdahale eder. Tam anlamıyla teslim olmazsın markaya. Kutu bebeği Barbie gibi olmuş ama kötü anlamda. Onları kutuya sabitlerler yerinden hiç oynamasın diye. Aynen öyle olmuş. Bel de tam o oyuncaklar gibi incecik ki bence hiçbir çekiciliği yok. Lauren zaten zayıf. Ona ekstra dar bir gelinlik yapılmış. Barbie'den daha fazla sıkıştırılmış gibi görünüyor. 1'de 0. Kötü. Lauren'ın ikinci kıyafeti Schiaparelli imzalıydı. Aslında bu Lauren'ı gördüğümüz ilk kıyafet. Schiaparelli'nin bu elbisesinin de olduğu defilesini göstermiştim size. Ve şu cümlemi hatırlıyorum. Burada beğenip bakalım hangilerini ünlülerin üzerinde beğenmeyeceğim diye. Altın işlemelerle bel oyuntusu yapılan bu tasarım podyumda etkileyici durmasına rağmen Sanchez'in boy oranıyla beklenen etkiyi yaratmamış ve tasarımın gücünü azaltmış. Yani 2'de 0. Kötü. Gecenin son parçası Versace tasarımı olan mozaik dokulu bir elbiseydi. Metalik detaylar ve yine vücuda sıkı sıkı oturan form tercih edilmiş. Bu da old old fashion. Elbiseye diz üstünden bir kesik atılıp altına verev parçalar eklenmiş. Sanki bant elbiseye sonradan verev parça eklemişsin gibi. Gerçekten inanamıyorum. Zaten kısa olan kadını kesmişler resmen. Göğüste ve üst etek altlarındaki parçalanmış görünüm efektleri de ne alaka dedirten cinsten. Paranla rezil olmanın karşılığı gibi. Üzgünüm, 3'te 0 yani kötü. Jeff Bezos'a gelirsek sadeliği tercih etmiş ve nötr kalmış. Tabi bu Lauren'ın gecesi olduğu için kesinlikle doğru bir karar. Beğendim, iyi.
Okay, let's go.